Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz gene. 10 FPS oynayacağız ve her öldürdüğümüz kill içinde artı 5 FPS alacağız. Ben gene konuşamıyorum.
Yitip gidecek ömür.
Hedefimiz ise maçı kazanmak olacak. Haydi bakalım. Hemen ayarlıyoruz arkadaşlar.
Hızlı hızlı. Bir fırtına yapabiliriz.
Görüntü.
Tehlikeli gibi. Olur. Deneyelim.
10. Evet, yaşıyorum, sıkıntı yok. Hedefimiz maçı kazanmak olacağı için o biraz sıkıntı. Ama hiç sıkıntı yok bize. Biz her şeyin üstesinden geliriz.
Ayakta kal.
Bir de buradan gelir şöyle yanıma, sağ tık basarım da onu yapma onu. Ya yapma onu. Öldürdüm.
Spike bende. A'da düşman var.
Evet, artık 15 FPS arkadaşlar.
Son 30 saniye.
Evet, aldım. Tamam, 30 oldu arkadaşlar. Bu da başarı.
Çok mu komik?
Reyna kaç FPS kral?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
30 oldu yani.
Şansa bak.
Geç açılıyor.
A'da düşman görüldü.
<laughs> Benim PC kastı zannettim.
Sen şimdi neredeyin?
A'da düşman görüldü.
Evet, 30 FPS ve maç 7-1 kaybediyoruz.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
Zavallı.
Birini daha vurduk, 35. Çok güzel, çok güzel.
Spike ortada düştü.
Lan gel. Evet, çok iyi bir one tap'le aldım. 40 FPS olduk.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Evet arkadaşlar, bileş aldım tam tamına. 45 yapalım.
Reis öldü.
Evet, iki tane vurdum, şu an çok mutluyum arkadaşlar. 55 FPS'imiz oldu. Evet.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Lan ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Lan 4 vurdum. Lan 105 idi. Evet, benim matematiğim olmadığı için tek tek yazacağım.
Kendi oyunumda kaybettim.
Dolduruyorum.
3 kaldı. 2 kaldı.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
65. Şimdi bir tane daha yükselteyim. 1 kaldı, bir tane daha. Tamam.
Düşman saldıran başlangıcında.
Zavallı. Ultim hazır. 3 can.
Evet, 3 oldu.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Ben neyim? 5 kere 5 yapacağım şimdi.
Dolduruyorum.
25 75 5 oradan 5 5 5 8 20 daha 100 FPS olduk.
Ben kaçar.
Bu ban yemiyor.
Ya git dedim, amına koyarım seni. Harbiden böyle dedim.
Bir düşman kaldı.
Evet, hileyim. Minkel bir tane vurdum bu arada, 105 yapalım. 105. Monitörüm 144 Hz olduğu için 144 üstü önemli değil. 144'e kadar sıkıntı yok ama.
Bir düşman kaldı.
Oğlum. <laughs> Hocam.
O ne oğlum?
Hileyi kapa.
Güzel.
Şimdi 5 vurdum.
Pek ihtiyacın yok.
Gene 25 eklememiz gerek herhalde. 105 25 eklersek 5 oradan 130 ediyor.
Kombatçı geldi amına koyayım.
Eyvallah. Daha alsam FPS'i bırakacağım.
Bitti.
Oğlum
Saldıran başlangıcında biri var.
ölecek misin? Oğlum dur, çok sakat.
Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Skandal.
Bir düşman kaldı.
4 ölü.
Spike A'da düştü.
Anlamsız bir son.
5 daha ekliyoruz arkadaşlar.
Acayip bir şey değil.
<laughs> 155 ve artık gerek kalmadı.
Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
155.
A'da düştü.
Geber.
Bir düşman kaldı.
Böcek.
Hayır ya.
Çok mu komik?
Geldi.
Böcek. Güle güle.
Bir düşman kaldı.
Titriyecekler.
Ne yapıyor lan? Onun önünde kazandık. 37 vurdum herhalde. Ben önceki maçta da 37 vurdum. 37 37 devam ya. 37 17 oynamışım gene. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İsteğini de kabul edeyim. <laughs> Allah'a emanet, seviyorsunuz. Görüşürüz.